18 yaşında çocuğumuz 22 gündür kayıp. 6 Ekim'de kaybolmuş efendim çocuğumuz. Dediğim gibi 18 yaşında. İsmi Muhammet. Pazarcılık yapıyormuş. Kaybolmadan bir hafta önce işten ayrılmış. Pazarcılık derken öyle hani bildiğimiz pazarda. Ne satıyordu?
Müge Hanım öncelikle kendisi ilk kez pazara gönderildi. Daha önce hep bakkala gönderiliyordu. İlk deneyim oldu bu. Bizler de çok şaşkınız. Tabii beklenmedik bir anda oldu. Burada pazara gönderilmesi. Yani normalde bakkala gittiğinde hemen geliyordu. Çok uzun sürmüyordu dönmesi. Ama pazara gidince bizler de tabii ilk olduğu için hepimiz için ilk kez arkadaşımız talihsiz bir şekilde pazara gönderildi. Yani gönderen arkadaş da biraz vicdansız. Yani gönder ama bu kadar gönderme. Yani hani bunda bir sınırı olmalı diye düşünüyorum. Yani ben pazara gönderen kişinin de suçlu olduğunu açıkçası düşünüyorum bu konuda. Kendisi halı sahalarda hep bir yerlere gönderilen biri. Ama bu sefer çok acı oldu bizler için. Umarım sizler sayesinde haber alacağımıza inanıyorum ben Müge Hanım.
Sen kaç yaşındasın? Ne güzelsin sen.
Çok teşekkür ederim. O sizin güzelliğiniz tabii. Ben 35 yaşındayım.
Canım benim ya. Dur bakalım, ağlama. O saatten itibaren de bir daha hiç ulaşamadım.
Evet Müge Hanım, pazara gittiği andan itibaren saatler 23 küsürü gösteriyordu. O saatten beri kendisine hala ulaşılamıyor. Halı sahalarda pazara gönderilenler, bakkala gönderilenlere de sorduk ama onlar da ilk kez böylesine pazara göndermeyi gördüklerini söylediler.
Davranıldığının işaretidir.
Evet.
Kasıtlı davranıldığının işaretidir.
Demek ki
Hocam size de çok katılıyorum. Burada o pazara gönderen kişi kasıtlı olarak bunu yaptı. Sırf Muhammet kaybolsun diye bu hareketi yaptı. Bu hareketi yapmak vicdansızlıktır. İnsanlığa sığmaz. Ben İnsan Hakları Mahkemesi'ne bile başvuracağım. Nerede ne varsa bütün haklarımı arayacağım. Bunu Muhammed'e yapanların yanına koymayacağım. Bu vicdani bir rahatsızlıktır. Hocam dediğiniz gibi yani burada ben art niyet arıyorum. Muhammed'in kaybolmasındaki en büyük sebep o pazara gönderen çocuktur.
bununla ilgili haber vereceğim size.
İnşallah Müge Hanım güzel haberlerinizi bekliyoruz. İnşallah sevgili kardeşim Muhammed bulunur. Ben buradan pazara gönderen, bakkala gönderenlere de bir mesaj vermek istiyorum. Lütfen bu kadar vicdansız olmayın. Elinizi vicdanınıza koyun, öyle gönderin. Çünkü bu çocuklar dönmek istiyor. O yeşil sahaya girmek istiyorlar. Ne olur yaparken daha vicdanlı olun. Muhammed, her neredeysen, başka yerlerde de pazara gönderiliyorsan ne olur bir an önce yuvana dön. Seni çok özledik.